Matematik Parkı çok güzel oldu.
Sıradanın dışında bir uygulama. Ben ilk kez gördüm Karamürsel bölgesinde.
Tıklım tıklım dolup taşıyor.
Karanlıktı. Korkuyor insan karanlıkta.
Almanya'da 40 küsür sene kaldım. Bu ortamı Almanya'da göremedim.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ulaşım, altyapı, kültür ve spor tesisleri gibi birçok alanın yanı sıra kent genelinde vatandaşların rahatlayıp ve stres attığı sahillerde düzenleme çalışmaları yapıyor. Bu kapsamda Karamürsel Altınkemer Sahili ile Ereğli arası sahil düzenleme projesi içerisinde yer alan Aktif Park vatandaşlardan büyük beğeni topluyor.
77 yaşındayım. Bu yapılan parktan çok memnunum. Torunumu getiriyorum. Saatlerce oyalanıyoruz. Nefes alıyoruz. Bakıyorum herkes benim gibi. Tıklım tıklım dolup taşıyor. Başka yerlerden gelenler oluyor. Karamürsel'den gelenler oluyor. Oralarda da var muhakkak park ama burası çok sevildi. Emeği geçenlere çok teşekkür ediyoruz.
Zaman zaman buraya çoluk çocuğumla geliyorum. Piknik yapıyoruz, oturuyoruz, balığımızı tutuyoruz. Buranın en güzel şeyi mescidi olması, lavabosu olması. Çevre çok güzel. Emeği geçen herkese teşekkür ederiz.
Park yapıldığından beri eşimle, çocuğumla düzenli olarak gelmekteyiz. Sıradanın dışında bir uygulama. Ben ilk kez gördüm Karamürsel bölgesinde. Yani hem oyun oynarken hem öğreniyorlar. Eğitici böyle bir fırsatları da var çocuklarımızın. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ne buradan teşekkürlerimizi sunuyoruz.
1931 doğumlu. Bugün 93 yaşındayım. Karamürsel'i çok sevdiğimiz bir yer. Çocukluğumuz buralarda geçti. Yapılan bu parklar filan fevkaladeden halkın rahatlıkla istirahat edeceği güzel bir yerdir. Her güzel işi yapanlara Allah razı olsun.
Matematik Parkı çok güzel oldu. Bizim için ve bütün mahalle sakinleri için çok güzel. Aşağı yukarı haftada iki kere geliriz. Çamçukur'dan buraya geldik doğum günü kutlamak için torunumun.
Almanya'da 40 küsür sene kaldım. Emekli oldum. Bu Türkiye'ye geldim. Bu ortamı Almanya'da göremedim. Ben Büyükşehir Belediye Başkanı'na çok teşekkür ediyorum. Yalnız bizim vatandaşlar duyarsız. Çöp sepeti yanında duruyor. Çekirdeğini yiyip oraya atıyor. Şu güzelim yeri böyle tahrip ediyorlar. Ama başkana çok teşekkür ediyorum. Çok iyi çalışmış. Allah razı olsun.
Yani burası mezbelelikti. Kamyonlar geliyordu, tırlar geliyordu. Hani tedirgin oluyorduk. Kim geldiği belli değil çünkü. Bir de ışıklandı ya. Daha bir itimat oldu yani bize buralara. Karanlıktı bir kere. Korkuyor insan karanlıkta. Şimdi bu sahil hep ışık var. Çok güzel.